Sayın Beştaş.
Arkadaşlar, müdahale ederseniz.
Buyurun Sayın Beştaş.
Arkadaşlar, Sayın Turan'ı dikkatle dinledim. Doğrusu not aldım ama hepsine sanırım 5 dakikayı bana da verecek başkan, değerli başkan. Hepsine cevap veremem ama genel hatlarıyla söyleyeyim. Önce şunu söyleyeyim. İktidarın görevi muhalefeti dinlemek ve ülkeyi yönetmektir. Biz burada muhalefet partisiyiz. Eleştirilerimizi yöneltiriz, tespitlerimizi yaparız ve iktidarın bu konularda nerelerde eksiklik yaptığını söyleriz. Fotoğraflardan başlayalım. Bizim değerli hatibimiz sevgili Dersim Dağ çok güzel bir gençlik konuşması yaptı. Ve gençlerin fotoğraflarını getirdi. Bunu bile eleştirdi. Gülistan Doku. Duymayanınız yoktur arkadaşlar. İnanmıyorum. 345 gündür kayıp, annesine, ablasına 50 bin lira para cezası verildi. Gözaltına alındı. Sebep ne biliyor musunuz? Çocuklarını aramak. Kızlarını arıyorlar. İktidar kimse onlar bu kayıp olayından sorumludur. Bu anayasal bir sorumluluktur. Bunu arayıp bulmak zorundadırlar. Kuş uçsa buluruz diyorlar. Bir genç kadın 345 gündür kayıp, annesi gece gündüz ağlıyor, bulunamadı. İpeker uzman çavuş Musa Orhan'ın tecavüzüne uğradı, serbest bırakıldı, tutuklu bir hafta kaldı itiraz üzerine ve İçişleri Bakanı tabii ki Musa Orhan'ı da savundu. Tabii ki savundu. Şimdi bizim buradaki eleştirimiz AKP grubu yaptı demiyoruz ki. İktidarın sorumluluğudur diyoruz. Tecavüz failini cezalandırmak, yargıya her konuda talimat veren bir iktidar neden tecavüz suçlusu uzman çavuş olunca bu kadar larç oluyor? Bunu sordu hatibimiz. Hatibimizin söylediği diğer bir mesele, Kürtçe konuşamıyoruz demedi. Kürtçe öğretmen 19 bin küsür, 20 bin öğretmen mezun oldu dedi. Bir tane öğretmen.
Buyurunuz.
Yani ben bunu böyle dinledim. Yoksa evimizde, sokağımızda, ailemizde Kürtçe konuşuyoruz. Bizim söylediğimiz kamusal alanda ana dilde eğitim, eğitimi işaret ederek söylüyor. Bir öğretmen atandı. Bir öğretmen 25 milyon nüfusa nasıl Kürtçe öğretecek? Bunu söyledi. Diğer mesele sayın milletvekilleri, evet gerçekten IŞİD'e ilişkin sevgili Feleknaz Uca milletvekilimiz 3 dönem Avrupa Parlamentosu'nda görev yapmış. Türkçeyi de biliyor, İngilizce, Almanca, Kürtçe, diğer dillere daha hakim. O yüzden belki kendisini tam ifade edemedi. Ve kendisi Yezidi bir milletvekili. Farklılıklardan biri. Şengal 73. fermandan sonra Yezidi halkı, şimdi de Türkiye bombalıyor Şengal'i, biliyor musunuz? Biz IŞİD saldırısını kınadı. IŞİD'in Şengal'e yönelik soykırım suçu işliyor şu anda IŞİD. Şengal'e karşı ve niye sessizden geliyor hakikaten anlamıyorum.
Tamamlayın.
Bir örnek vereyim. Kırşehir'de 2 tane Yezidi çocuk bulundu, biliyor musunuz? Kim kaçırmıştı? IŞİD. Türkiye'de ne işi var? Ne işi var? IŞİD'e laf söylüyoruz, sessizden geliyor. Niye sessizden geliyor? Hani IŞİD terör örgütüydü? Yani diğeri Zozanka. Zozanka yine 2014 yılında kaçırıldı. 16 yaşında, 4 yıl sonra Ankara'da bulundu. Ankara'da IŞİD'in kaçırdığı kadının ne işi var? Hakikaten suçların şahsiliği vesaire diyorsunuz ya. Bizim muhalefet olarak tabii ki hedefimizde iktidar var. Tabii ki iktidarı eleştireceğiz. Başka kime eleştirelim? İçişleri sizde, adalet sizde, milli güven, savunma sizde, dış ilişkiler sizde. Biz nasıl olması gerektiğini anlatıyoruz. Siz burada bizim söylediklerimize cevap veriyorsunuz. Şimdi diğeri de son olarak şunu söyleyeceğim. Çok özür diliyorum başkan. Bir yarış içinde değilim.
Estağfurullah, buyurun.
Burada vekillik nasıl olur sıralaması yaptı Sayın Turan. Konuşabiliyorsunuz dediler. Ya bu da yeni moda. Bize konuşabiliyorsunuz diyorlar. Ya bizim konuşan arkadaşlarımızı öyle anladım. Şu anda konuştuğu için içeride olan yüzlerce arkadaşımız var. Belediye başkanımız var. Figen Yüksekdağ var, Selçuk Mızraklı var, Alp Altınöz var, Ali Ürküt var. Biz konuştuğumuz için cezaevine giriyoruz, biliyor musunuz? Gerçekleri söylediğimiz için. Ayrıca bu konuşma hakkımızı halktan alıyoruz. Türkiye'deki anayasal sistemden alıyoruz. Biz vekillik nasıl yapılır biliyoruz ama siz iktidar nasıl olur 18 yılın sonunda hala öğrenememişsiniz. Gerçekten bu gidişle zaten öğrenemeyeceksiniz.